Morning Power.
Gerçekten bu sabah yakıyorsun.
Yakarım, ben her zaman yakarım. Benimle misiniz?
Sonuna kadar seninleyiz.
Her zaman deneyimleyerek belirlemek gerekiyor tabii. Bilmiş bilmiş konuşuyor yayıncı. <laughs> Aranızda böyle diyen oldu mu? Doğru söyleyin. Ha? Ben onları söylerken cüzdana yansır mı? Kısmet. Ayılardan iyi anlıyorsun yayıncı. <laughs> Evet, ayılardan iyi anlarım.
Mehmet Ali.
Mehmet Ali ile Morning Power hafta içi her gün 7-11 arası. On Power FM.
En iyi en yeni müzik, en kısa reklam. Power FM.
Değerini bilir, güven verir. Unico Sigorta. Unico.
Temizlik doğasında var.
İster şehirde, ister arazide. Şimdi Amarok'la şartları alt üst etmenin tam zamanı. Amarok 3 milyon 695 bin TL'den başlayan tavsiye edilen özel fiyatlar ve tüzel müşterilere 1 milyon TL krediye 6 ay %0 faiz avantajıyla sizi bekliyor. Kampanya 1-31 Ekim tarihlerinde geçerlidir ve stoklarla sınırlıdır. Detaylar Volkswagen yetkili satıcılarında ve Volkswagen.com.tr'de.
Ayakta Kalma Sanatı. 18. İstanbul Bienali. Üç Ayaklı Kedi. 20 Eylül 23 Kasım. Davetlimizsiniz. İstanbul Bienali 2007-2036 sponsoru Koç Holding.
Opel'in iş dünyasına güç katan modellerinden Opel Combo ve Vivaro Cargo Ekim ayına özel 600 bin TL'ye 12 ay %0 veya 1 milyon 50 bin TL'ye 12 ay %1,58 faiz avantajıyla Çetaş showroomlarında sizi bekliyor. Detaylar için Büyükçekmece, Bayrampaşa, Çorlu ve İzmit'te hizmet veren Opel Çetaş showroomlarına gelin ya da hemen çetaş.com.tr'yi ziyaret edin.
Eğlencenin tam ortasında, yeşilin tam ortasında, mutluluğun tam ortasında, hayatın tam ortasında ve çok cazip ödeme seçenekleriyle fırsatların tam ortasında. Medyan Kadıköy tüm beklentilerinizi karşılayacak 1+1'den 4+1'e kadar daire seçenekleriyle sizi ayrıcalıklı bir hayata davet ediyor. Hemen medyankadıköy.com'u ziyaret edin. İstanbul'un en değerli noktalarından biri olan Kadıköy'de yerinizi alın. Vakıf GYO danışmanlığıyla Obaköy Haldız Adi Ortaklığı. Medyan Kadıköy.
4x4 gücüyle CQ7 Evolve ticari müşterilere özel 1 milyon TL, 12 ay %2,72 faiz fırsatıyla. Ayrıntılı bilgi cq.com.tr'de. CQ, klasiğin ötesinde o.
Pilot Garaj Oto Ekspertiz.
Anadolu Hayatı Emeklilikten kadınlara özel fotoğraf yarışması. Kadın gözüyle hayattan kareler. Detaylı bilgi anadoluhayat.com.tr.
Yılın beklenen günleri geldi. 8-19 Ekim tarihlerinde seçili altın ve pırlanta ürünlerde kaçırılmayacak fırsatlar Altınbaş mağazalarında ve altınbaş.com'da.
Reklamlar. Power Hit Music.